Muhammed isimli bir genç vardı. Vakit namazlarını cemaatle kılmaya ve Allah'ın zikretmeye çok özen gösterirdi. Ancak Muhammed çok fakir bir gençti. Her namazından sonra Allah'a dua eder, ona hesap etmediği, beklemediği bir yerden rızık vermesini isterdi. Çünkü hem çok fakirlerdi hem de babasının ölümünden sonra annesine ve üç kız kardeşine bakması gerekiyordu. Bir gün Muhammed çok hastalandı, günlerce yatağından çıkamadı. Parasızlıktan gidip ilaç alamıyordu ve bu yüzden de bir türlü iyileşemiyordu. Kardeşleri daha önce hiç çalışmamışlardı. Muhammed onlara, bizim bir Rabbimiz var. Beklediğimiz bir yerden bize rızkımızı gönderecektir dedi. Muhammed Allah'a yakinen iman ediyordu. Her işinde Allah'a tevekküle doluydu. Bir gün sabah erkenden sabah namazı için uyandı ve cemaate yetişmek için camiye koşturdu. Camiye giderken yolda bir an için durdu ve ellerini semaya kaldırıp, "Ya Rabbi, babam vefat etti. Geride bana annem ve 3 kız kardeşim kaldı. Ya Rabbi, onların rızkını temin etmeyi bana nasip et" diye dua etti. Camiye girip namazını kıldı. Namazdan sonra tam camiden çıkarken cemaatten birisi ona seslendi. Muhammed yanına gitti. "Buyurun, ne istemiştiniz?" dedi. Adam Muhammed'e, "Benim bir eşeğim var, onu sana satmak istiyorum. Artık ona ihtiyacım yok. Benimle kalması artık bana yüktür" dedi. Muhammed, "Benim bir eşek alacak kadar param yok. İlla da bana satmak istiyorsanız biraz beklemeniz gerekecek" dedi. Adam, "Benim şimdi paraya ihtiyacım yok zaten. Sen eşeği al, git işini gör. Para kazandığın zaman getir parasını verirsin" dedi. Muhammed bunu kabul etti. Adamla birlikte adamın çiftliğine gitti. Adam eşeği çözdü ve Muhammed'in eline tutuşturuverdi. Muhammed eşeğe gerçekten çok sevinmişti. Onu alıp eve götürdü, karnını doyurdu. Ertesi gün eşeğini alıp çarşıya gitti. Tüccarların mallarını eşeğiyle taşıyıp para kazanıyordu. Allah ona beklemediği bir yerden hesapsız bir şekilde rızık veriyordu işte. Zamanla kazancı da arttı. Kız kardeşlerinin çeyizlerini hazırlayıp onları tek tek evlendirdi. Aradan yıllar geçti. Bir gün eşeği hastalandı. Muhammed de bir baytar çağırdı. Eşeğine çok üzülüyordu. İyileşmesini istiyordu. Eşeğin karnı fazla şişkindi. Baytar da bunu fark etmişti. "Bu eşeğin karnı fazla şişkin. Ne yedirdin sen bu hayvana?" dedi. Muhammed, "Her zamanki yediği şeyler işte" dedi. Baytar, "Eşeği kliniğe getir. Orada bazı testler yapalım ve bu hastalığın ve karnındaki şişliğin sebebini detaylıca öğrenelim" dedi. Ertesi gün Muhammed eşeğini alıp kliniğe götürdü. Eşeğin karnına ultrasonla baktılar. Karnında madeni bir parça vardı. Bu parçanın ameliyatla alınması gerektiğini söylediler. Eşeği ameliyata aldılar ve madeni parçayı çıkardılar. Bu madeni parça kocaman bir altın kütlesiydi. Üstelik tarihi bir parçaydı ve eşi benzeri olmadığı gibi değerine paha biçilemeyen bir şeydi. Zavallı Muhammed çok sevindi. Hemen altından eseri alıp bir antikacıya götürdü.
Satıcı parçayı gördüğünde gözleri açılmıştı. "Sen bunu nereden buldun? Bu çok nadide bir şey" dedi heyecanla. Muhammed olanı biteni anlattı. Antikacı, "Subhanallah, bu Allah'ın sana hesapsız verdiği rızıktan başka ne olabilir" dedi. Ve antika parçayı iyi bir fiyata satın aldı. Muhammed zengin olmuştu. Sevinçle annesine gitti. Müjdeyi ona da verdi. İlk iş olarak büyük ve güzel bir ev yaptırdı. Annesini de yanına aldı. Sonra sevdiği fakir bir kız vardı, onunla evlendi. 4 tane çocuğu oldu. 2 kız, 2 erkek. Şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Ne karınca zayıf olduğu için aç kalır, ne de aslan pençesinin gücüyle karnını doyurur. Rızık Allah'a aittir.